Hem konuşurken hem de yazarken sıkça kullanmak zorunda kaldığımız bir bağlacımızı öğrenelim. Because, çünkü, because of, yüzünden, sebebiyle. İkisinin de benzer manada kullanılmasını görüyoruz fakat kullanım şekline baktığımızda akabinde takip edilişi farklı. Hemen bakalım ilk cümlemize. I had to cancel. İptal etmek zorunda kaldım. Bakınız bu esnada şunu da hatırlamış olalım. I had to cancel. İptal etmek zorunda kaldım. The meeting, toplantıyı. Niçin? Because, çünkü I lost one of my relatives. Akrabalarımdan birisi öldü. Akrabalarımdan birisini kaybettim. Çünkü dedikten sonra akabinde yine tam özne ve yüklemle başlayan ve devam eden şekilde kurmalıyız. Because of kullanımında ise I had to cancel the meeting. Toplantıyı iptal etmek zorunda kaldım. Because of, yüzünden, neyin yüzünden, ne? Arkasından ölümü yüzünden diyebilirsiniz. Ya da yine aynı fiili ing eklediğinizde kaybediş, ölmesi sebebiyle demek için losing diyebilirsiniz. Yani because'dan sonra tam cümle devam ederken because of dediğimizde bu preposition'dan sonra isim ya da gerund diye adlandırdığımız fiilimizin ing almış hali devam etmelidir.